Hepinize selam dostlar. Ben Rocco, Rocco Days 38. Ben cezalarla evliyim bölümüne hoş geldiniz. Şöyle yapayım dur. Rocco Days 38 ben cezalarla evliyim bölümüne hoş geldiniz. Bugün birazdan vergi dairesine gideceğiz. Gene ceza ödeyeceğiz efendim. Bir takımın da burada var. Şimdi bir tam olarak ne kadar ödeyeceğimi hesaplayıp ona göre bir vergi dairesine inelim. Normal vergi borcumuz var. Onu da ödeyelim. Kargoları vereceğiz. Hop, kargolar burada. Hey canım. Oo. Sen ne güzellikler yapıyorsun bana ya. Onu ben yemek zorundayım artık.
Hadi gel ye.
Eline sağlık.
Hadi bakalım.
Hadi geliyorum şimdi. Oğlum cennet harbi annelerin ayaklarının altında birader. Baksana kadın tatlı tatlı ne yapmış. Öpüyorum sizi. Şunu hesaplayayım. İnelim vergi dairesine. Yolda konuşalım. Motovlog çekeyim size MSX'de. Bay bay. Gidiyorum kankam, aldım kargoları. Bugün böyleyiz. Kanka her gün böyle kargoya gidiyorum biliyor musunuz? Çok uzun süredir. MSX gözükmüyor paketlerden. Öleceğim şimdi. Uçarak gidiyoruz.
Bak bak kamerayla. Yine manitayla mı?
Hayır canım, bu şey. Asıl manitam. Evet, bunların satılmasının sebebi bu kamera abi, biliyor musun?
Aa.
Tabi.
Bu da bak abla değil ki.
YouTuber'ım ya ben. Buradan video çekip paylaşıp daha fazla ünlü olup daha fazla satış yapmak. Her geçen gün artıyor.
İnşallah daha çok artsın.
Enteresan. Kolay gelsin.
Görüşürüz canım.
Motoru bıraktım burada. Ali diye arkadaş var ya. Ali vuruldu bölümünü biliyorsunuzdur, Rocco Days 35. Onu izleyin bilmiyorsanız. Oraya koydum motoru, birazcık vergi dairesine kadar yürüyüş yapayım dedim. Çünkü bacaklarımı artık kullanmıyorum. Yani uzun bir süredir yürümüyorum. Genel olarak her yere motorla gidip gelmekten bacaklarım iflas edecek korkum başladı. Böyle kendime ufak antrenmanlar üretiyorum. Merhaba dostum. Gemlik burası. Yıllardır bura boklu olarak akıyor. Ben ufakken böyle buralardan tırmanarak aşağıya inip işte su yılanları falan oluyor. Onları çubukla dürtüklüyordum. O yüzdendir ki yılan fobim var benim <laughs> arkadaşlar. Nasıl gelişti yılan fobisi bilmiyorum. Çok da fazla gördüm. Babam zeytinci benim. Zeytinliğe falan piç kırmaya, miç kırmaya gidince çok fazla denk geliyordum. Şu an görünce çok saçma bir tepki veriyorum yılana. Harbiden yakıyor kafayı. Artık şey yapmaya çalışıyorum. Yazdıkları gibi 30 gün içinde ödemeye çalışıyorum. Çünkü en mantıklısı o. Çok ceza faizi biriktiyse af beklemek mantıklı. Yani 50 bin liralık ceza 100 bin lira, 120 bin lira falan olduysa 70 bin lira ödemek insana koyabilir. Onun için af bekleyebilirsin ama 10 bin 12 bin lira ceza yediğinde erken ödersen en karlı çıktığın yol diyebilirim. Çünkü af geldiğinde de cezayı komple silmiyorlar. Faizi siliyorlar, üstünü taksitlendiriyorlar. O yüzden elimizde varsa paramız yediğimiz cezayı ödeyeceğiz, eksiye düşmeyeceğiz. Geldik gene mekana.
Allah'tan burada çok sıra yok.
Olsa hani 57,5'un üstüne çıkıyoruz ya.
Evet abi 9735. Abi buyur bunu bir say. 13.000 lira 9735'e düşüyormuş arkadaşlar. 8800 mü var? Nasıl? Bu kaldı.
Oynatsana bir tane şeyini. Nasıl oynuyor?
Abi?
Nasıl oynatıyorsun?
Şu an izliyor abi.
Nerede? Şuradan mı görüyorsun sadece?
Ha bak abi göstereyim. Dur. Evet Allah'a şükür aylık kazancımızın 4'te 3'ünü gene verdik sağa sola. Bu kim lan? Bu iş nasıl olacak böyle bilmiyorum arkadaşlar. Eskiden de öğretmenlerim falan derdi ben işte sana not veremem, diğerlerinin hakkına girerim diye. Böyle ince düşünen insanlar vardı çevremizde. O yüzden ben de kıyak yapacaksam herkese kıyak yapmaya çalışıyorum. Ben böyle ince düşünürken bu devlette bu kadar fazla şey kayırılıp bizim her şeyi tamı tamına ödememiz bizim hakkımıza girmiyor mu arkadaşlar? Gençliğimiz çalındı oğlum bizim. Bizim gençliğimizi çaldılar. Cayır cayır eziyorlar bak. Yazık. Vallahi yazık. Bu kedi gibiyim bak. Sigara ver. Bunlar da efendi gibi gözüküyor da serseri kardeşlerimiz yani.
Ben efendiyim.
Bu arada MSX'in böyle bir özelliği var. Her saçma sapan yerden geçebiliyor motor. Biraz sürte sürte. Yani iki elimle yapsaydım bunu şu an hiçbir şey olmayacaktı da. Tek el indirmem lazım. Ufak bir motor olduğu için her yere gidip gelebiliyorum böyle. He canım. Alo. Tamam sen al onları halama bırak, ben gelir oradan alırım.
İşim var. He he, hadi tamam.
Ayakkabılarımı tamire vermiştim. Bozulmuştu arkası ıslanınca. Bir de şöyle bir güzellik var. Gidiyor direkt. 10 numara motoru arkadaşlar. Bak ben uyandırayım. Niye tekere gelmiyor böyle? Buldum. Yapacağım lan. Rüzgardan düşüyordum ama. O çılgın kahve firmasından alınan bir kahveyle beraber şu an Instagram postlarıyla Shopier hesabına bakıyorum. Ürünler gönderilmeye devam ediyor. Videolarımın yorumlarına bakıyorum. Gün içerisinde 1 saat, 1,5 saat falan bu tarz video yorumlarıdır, ürünlerdir. Efendime söyleyeyim, kask boyatmak isteyen olur, şey almak isteyen olur. Bu tarz şeylerle ilgileniyorum. Lazım yani. Oturup bir yerde sosyal medya uygulamalarına bakmak ve buradan gelir elde etmek. Şimdi ne yapacağım? Birazcık daha bu yaptığım şeyi yapmaya devam edeceğim. Birazcık daha yorumlara bakacağım sizden gelen. Sonra Nehir gelsin de belki ürün çekimi yaparız. Yeni ürünler var, bunların çekimleri yok. MSX'te daha detaylı bir video lazım. Hatta Instagram'ı benim YouTube'da çektiğim videoların Reels'ları falan lazım. YouTube çok iyi, Instagram buradan mahrum kalıyor. Oradaki iyi etkinliği buraya yansıtmam lazım aslında. Öyle birazcık uğraşacağız dostlar. Bakalım bakalım.
Selam dostlar, şimdi jandarmaya gidiyoruz. Neden jandarmaya gidiyoruz onu da söyleyeyim ben size. 100.000 abone özel videosu için jandarmadan motor patlatma izni almaya gidiyorum. Lanet olsun. Birader ben motor patlatmak için izin almaya geldim de hem Orman Bakanlığı'na gitmem lazımmış. Orman Bakanlığı'ndan önce patlayıcı uzmanı falan bulmam lazımmış. Biz o motoru nasıl patlatacağız bilmiyorum. Hani bu işe bayağı bir para harcayacağız sanırsam. Motorun da var ya, ön lastik o kadar titriyor ki kafayı yer. Neyse arkadaşlar, bakacağım bakayım, ben bunu yapmayı düşünüyorum. Umarım da yapacağım. Kanka MSX'i burada bırakmıştım. Dün çok soğuktu hava. Otobüsle gittim eve. Motora dedim binmeyeceğim. Şuradan bir yerden bunu sokarsak çok güzel olacak. Çık lan. Gidiyorum Apex'e. Bunu bırakıp 9'u alacağım dostum. Oğlum bu izin muhabbeti birazcık zor olacak sanki. Şimdi kapıyorum. Şimdi bakıyorsun kız, aşık mısın?
Ben nasıl liseli lan?
Oğlum ben bu aralar çok saçma vloglar çekiyorum. Hiç tamamlayıcı değil. Bunu ayarlamam lazım. 9'u aldım. MSX'i bıraktım ben oraya. 9'a binesim geldi. R25'i de bıraktım. R25'in ön takımında yapılması gereken eksikler var. O düzeltilecek. MSX'in bir problemi yok. 9'a binmek adına değiştirmiş durumdayım motorları. Gidiyorum makarna yiyeceğim. Vay ananı arvadını. Bak ben hep şunun hayalini kurdum. Ne zaman bir otobanda bir Porsche'da yürüyeceğim hayali. Bugün de kısmetmiş arkadaşlar. Porsche morş hikaye amına arvadına. Tek gerçek MT9 nokta.